Türkiye'yi sarsan büyük felaketin üzerinden tam 22 gün geçti. Fakat yaşadığımız acı ve korku hala geçmedi. Tüm Türkiye'ye umut olan enkaz altından sağ çıkartılan canlar ise yaşadığımız acıyı bir nebze olsun hafifletti. O depremzedeler bizlere umudu ve vazgeçmemeyi öğretirken GRT mikrofonuna yaşadıklarını anlattı.
Çok zor bir süreç. Yani evlattır, zordur, ağır geçiyor. Çok da korktum yani. Ben de sakat kalır deyin çok korktum. Şükür. Elhamdülillah. İyidir. Allah'ım daha beterlerinden saklasın. Herkese sabrını versin Rabbim. Çekemeyeceğimiz dert de vermesin.
Gaziantep Şahin Bey Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde tedavi altına alınan depremzedeler yaşadıkları acı ve kaybı dile getirmekte zorlandı.
Vallahi o an hiçbir şey hissetmedim, korkmadım. Allah'ıma yalvarmaktan başka bir çarem yoktu. Ama deprem birden oldu. Anlamadım.
Şu an nasılsınız? Neler hissediyorsunuz?
Ya şu an bilmiyorum. Hiçbir şey hissetmiyorum. Ayağımdan başka bir şey düşünmüyorum.
İlk büyük deprem olduğunda evdeydik. Onda pek fazla bir şey olmamıştı. Ben direkt zaten kardeşlerimin üstüne yatmıştım. Sonra ilk deprem bittiğinde ikinci deprem olmazdan önce o zamana kadar ailecek aşağı inmiştik zaten. Aşağı indiğimizde ikinci deprem olmuştu. Biraz ondan da korkmuştuk. 3 gün sonraki artçı depremde de artçı depremden baktım ki ne hepsi oynadığı zaman stüdyolardan birlikte su deposu üstüme düştü. 20 saniye 2-3 dakika içinde kurtarıldım yani. Ama o arada baktım alt tarafımda sanki bir kan geliyor, hissetmemeye başlamıştım. Çok korktum tabii. Sonra beni kaldırıp çıkardıklarında ayağımı oynattım direkt. Sakat kalmamak için omurgama bir şey oldu mu acaba diye. Ayağımı oynattıktan sonra rahatladım da zaten. Bir 5 dakika sonra da hastaneye getirmişlerdi beni. Şükürler olsun diyorum Allah'a. Allah'ın yanında iyi bir yanımız varmış. İyi bir yerimiz varmış. Sakat da kalabilirdim. Belki onun altında öyle de bilirdim. Çünkü ağzına kadar su da doludu. Yani ben buraya geldiğim günden beri 9-10 gün oldu. Çok hasta yakınları geldi herkes. Annem onların yanına gitti ve bizden daha kötü olanları var. Ayakları kesildi bir şey onlar. Halimize şükrediyoruz yani yapabileceğimiz bir şey yok.
Bir anda kalktım, yatakta yatıyordum. Bir anda bir döndüm ki arkamı güm diye bir şey geldi. Duvar düşmüş. Arada da hatırlamıyorum. İndim aşağıya biliyorum.
Evet, kız kardeşiniz kaç saat sonra çıkartıldı?
Kız kardeşim 2 gün sonra çıktı.
Evet, peki o anları bize anlatır mısınız? Beklerken neler yaşadınız, neler hissettiniz?
Tabii ki ciğerdir, candır yani bu. Gidiyor çağırıyor etrafına Songül, Mahmut, Resul, Alperen deyin bağırıyor, bağırıyor, ses yok. Gidiyor, gidiyor, bağırıyor, ses yok. Gidiyor, gidiyor, bağırıyor, geliyor, ses yok. İkinci gün sonra gitti ama kendi bizim sesimizi duyuyormuş. Biz kendininkini duymadık. Sonra eşim ikinci günü gidince orada görüyor, ışığı tutunca buradayım deyince yeğenim geldi, o çıkarttı ikisi bir.
Takdir ilahi. Mevlam isterse verecek, istemezse de alıp götürecek. Yapacak bir şey yok.
Peki neler hissettiniz o an?
O anı nasıl hissedeceksin ki? Zaten bir felaket oldu. Allah'ın bir felaketi. Yani hiçbir kimsenin varliyatının, böyle bir para gücünün, hiçbir, yani kesinlikle bir para gücü diye bir şey yok yani. Tek ki Cenab-ı Allah sağlasın, bu şekil oldu benim evim. 2 metre fırladı. Gittiği yerde böyle.
Kaçıncı katta oturuyordunuz?
İkinci kat.
Evet. Şu an nasılsınız?
İkinci kat. Çok şükür Allah'ın bugününe, devletimizden, milletimizden razı olsun. Verdiği Mevlam'ın ömrüne de razı olsun. Ne diyek? Yapacak bir şey var mı zaten sonra? Hiçbir şey yapamazdık. Allah bundan sonra ülkemize, Müslüman devletlerine böyle bir sorunla karşılaştırmasın bes. Başka yapacak hiçbir şey yok.
Yani zaten o gece çok fazla bir şey hatırlamıyorum. Sadece ayağa kalkmaya uğraştığımı hatırlıyorum. Çocukların sesini duyduğumu hatırlıyorum. Yani eşim bırakmıyor ki yani gidem onlara bakalım biraz bekle durur diye.
Evet.
Ama durmadı. Beni savurduğunu hatırlıyorum. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Bir de ışırken kalktığımı hatırlıyorum yani.
Enkaz altından çıkartıldığınız anı hatırlıyorsunuz.
Aha, evet hatırlıyorum.
Evet. Şimdi nasılsınız? Ne hissediyorsunuz?
Şimdi boşluktayım yani. Hiçbir şey yani ne ağlayacağımı, ne üzüleceğimi, ne sevineceğimi hiçbir şey yani hissetmiyorum. Ne bileyim bir boşluktayım.
Ama çok hatırlamıyorum. Başka bir yakınınızı kaybettiniz.